Kızım, eşyaların burada, askılar da asılı, burada da çorapların bilesin.
Nina yerleştirmene hiç gerek yoktu.
Niçin?
Durmayacağım burada. Gideceğim ben.
Nereye?
Nere olacak? İstanbul'a.
Bu kadar sene sonra anneni babanı bulmuşsun. Sen şimdi birden gidecek mi?
Annemi, babam. Bu kadar yıl geçmiş ne annesi ne babası. Nina annem olabilir. Ama Süleyman'ın babam olması çok zor. Garip biri.
Öyle ama özünde çok iyi biri. Ben de ilk başta garipsedim ama tanıdıkça çok sevdim. Sen de alışacaksın.
Hiç sanmıyorum. Nasıl oldu da yani sen böyle birine aşık oldun?
Kızım, ben de anlamadım. Sevgi bu işte. Öyle sevdim bir kerekten.
Siz öyle yerleşeceğim gibi düşünmeyin Nina. İstediniz geldim, herkesle tanışacağım sonra gideceğim. Hem ben öyle uzun uzun duramam bir şehirde.